Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Bugün merkezi konumda 3+1 ayrı mutfaklı yeni binada 4 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı sizlere güneybatı cepheli güzel bir dubleks tanıtımı yapmaya geldim. Şu anda dubleksimizin giriş bölümündeyiz. Beyaz tonlarda güzel bir ağır bir çelik kapımız var ve geniş bir koridor bölümümüz var. Yerler laminat parkeli. Güzel bir aydınlatmamız mevcut. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Yani kullanışlı bir koridor bölümümüz var. Bu katta toplamda 3 yatak odamız, bir ortak banyo WC bölümümüz ve bir balkon bölümümüz var. Şu anda sizlere ilk yatak odasını gösteriyorum. Burası çocuklar için, bebekler için veya çalışma odası veya dinlenme odası olarak da yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir oda. Yerler laminat parkeli, güzel bir iç kapımız var. Duvarlarda İtalyan dekoru tarzında boyalar tercih etmişler buranın müteahhit firması. Kalorifer peteklerimizin yerleri hazır. Bu odamız cephe olarak bakıldığında batı cepheli bir yatak odası bölümü. Öğleden sonra kısmi olarak güneş alır güzel bir şekilde. Evet, şu anda sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Kare tarzında kullanışlı bir yatak odası bölümü. Burası da hem güney cepheli hem de batı cepheli bir yatak odası bölümü. Burada da kullanabileceğiniz iki kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği bir yatak odası, balkon bölümümüz var. Bu yatak odasına ait olarak. Az da olsa deniz manzarası mevcut bu balkon bölümünde. Evet, son olarak bu kattaki üçüncü yatak odasını gösteriyorum sizlere. Kullanışlı bir yatak odası bölümüne sahip burası. Sokak cepheli bu bölüm. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Sürmeli iki tane penceremiz var burada. Fransız balkonlarımız var. Az da olsa deniz manzaramız mevcut burada. Evet, koridor bölümünü görebiliyorsunuz şu anda. Hemen bu katın ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum sizlere. Sol tarafımızda bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabıyla beraber. Hemen karşısında bir duşakabin bölümümüz var. Asmalı bir WC bölümümüz, gömme rezervuarımız. Kapının arkasında da çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Oldukça geniş bir banyo WC bölümümüz var. Merdiven altında kiler olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde.
Evet, şu anda sizlere dubleksimizin son bölümünü gösteriyorum. Bu katta toplamda bir ayrı mutfak bölümümüz, bir salon bölümümüz, geniş bir teras bölümümüz ve bir ortak banyo WC bölümümüz var. Bu da kullanışlı bir koridor bölümümüz var. Yerler yine laminat parkeli. Merdiven bölümünde yine İtalyan tarzında boyalar tercih etmişler. Metalik tonların hakim olduğu bir iç tasarım yapmışlar burada. Merdivenler çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Evet, şu anda sizlere salon bölümünü gösteriyorum. Yine televizyon ünitesinin olduğu bölümde farklı tonlarda renklerin hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Kare tarzında kullanışlı bir salon bölümümüz mevcut burada. Tamamen birbirleriyle uyumlu renklerin hakim olduğu güzel bir salon bölümü var burada. Güney cephesine bakan bölümde bir penceremiz. Teras bölümünde de sürmeli kapıyla bir çıkış vermişler. Evet, şu anda sizlere ayrı mutfak bölümünü gösteriyorum. Ev hanımlarımızın, kadınlarımızın tercih edebileceği, geniş bir de kullanışlı, rahatlıkla zaman geçirebileceği güzel bir mutfak bölümümüz mevcut burada. Tamamen birbiriyle uyumlu renklerin hakim olduğu güzel bir mutfak dizaynımız var. Hem mutfak bölümünden hem de salon bölümünden rahatlıkla teras bölümüne çıkış vermişler. Duvar renkleri tamamen göze hitap eden tarzda bir çalışma yapılmış burası için. Batı cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Güneş alan ferah bir mutfak bölümümüz var burada. Tavan yüksekliğimiz ideal. Tavanlarda güzel spotlarımız mevcut. Ve son olarak bu kattaki banyo WC bölümünü gösteriyorum. Hemen karşımızda bir Hilton lavabomuz var. Ayran dolabıyla beraber. Hemen sol tarafımızda bir asmalı WC bölümümüz. Hemen karşımızda da bir duşakabin bölümümüz var. Kare tarzında beyaz tonların hakim olduğu güzel bir banyo WC bölümümüz mevcut burada. Evet, şu anda sizlere teras bölümünü gösteriyorum. Kullanışı geniş bir teras bölümümüz var. Kare tarzında. Kısmi olarak güney cepheli ve batı cepheli bir cepheye sahip burası. İstenirse çevresi tamamen cam balkona kapatarak karşı komşunuzdaki gibi burayı ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz. Oturma hazır, satış için herhangi bir sıkıntısı olmayan sizlere merkezi konumda, merkeze yakın konumda, ihtiyaçlarınızı yürüme mesafesinde 3+1 ayrı mutfaklı 4.500.000 TL'den pazarlıklı güzel bir dubleks daire tanıtımı yaptık. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Saygılarımla.